Samimiyeti yüzüne yansımıştı onun. Bir duruşu, kısacık bir bakışı ya da ağzından çıkan bir kelime yeterdi ona ısınmamız için.
Ya ben bekarım, Himmet ağam bana şehirli bir karı alacak. <laughs>
Ekranlarda o varsa eğer anlardık hemen izlediğimiz filmin sıcacık olduğunu, yüreğimizi ısıtacağını. Onun konuşmasına bile gerek yoktu gülmemiz, mutlu olmamız için. Dudaklarından dökülemeyen cümleler, çehresindeki kocaman gülümseme ve bozulmamış yüreğinin en temiz, en saf haliyle sinemanın neşe ve huzur kaynağıydı Halit abimiz. Kemal Sunal, Metin Akpınar, Zeki Alasya, Ayşen Gruda, Münir Özkul, Adile Naşit veya Tarık Akan. Kiminle olursa olsun yanındaki usta isim onunla daha bir büyür, daha bir yücelirdi. Kendisiyle birlikte onu da çekerdi kollarından yukarıya, ufka doğru. İşte bu hikaye gülen yüzünün ardında derin bir yaşanmışlık olan, en büyük aşkı tiyatroyla yaşayan ve neredeyse tüm ömrünü sanatına adayan büyük bir ustanın hikayesi.
Bırakın! Bırakın kardeşimi!
Halit Akçatepe, ünlü tiyatrocular Leman ve Sıtkı Akçatepe'nin çocukları olarak 1938 yılında Ordu'da dünyaya geldi. Halit Akçatepe'nin ailesi köklü bir geçmişe dayanıyordu. Büyük dedesi İbrahim Paşa döneminin önemli sadrazamlarından biriydi. Babası Sıtkı Bey ise 1. Dünya Savaşı'nı görmüş ve dönemin zorluklarına birebir şahit olmuştu. Sıtkı Bey bir gün Hababam sınıfının Paşa Nuri'si olacak ve filmin bir sahnesinde şöyle diyecekti. Biz sizin yaşınızdayken at sırtında Sakaryalarda düşman kovalıyorduk. Biz öyle bir nesildik işte. Bu memleketi ayaklarımız çıplak, karnımız aç ama şuramızdaki imanla kurtardık. Şafak'la beraber düşman mevzilerini topa tuttuk. Sıtkı Akçatepe'nin söylediği her şey tarihte gerçekten yaşanmıştı. Büyük Taarruz'da savaşmış olan Sıtkı Akçatepe'nin o sözleri Kurtuluş Savaşı'nın bir yansıması olarak senaryoya eklendi. Annesi Leman Akçatepe ise Türk sinemasının şefkatli annesiydi. Anne rollerini en iyi şekilde oynayan sevecen ve sıcakkanlı bir kadındı. Ve yıllar sonra şöyle diyecekti canından çok sevdiği ailesi için. Babamın tiyatrodan kazandıkları geçinmemize zar zor yetiyordu. Babam kazandığı parayla eve meyve alamıyor, ben de yiyemiyordum. Annem bu durum karşısında çok üzülürmüş. Sonra babama ben de tiyatrocu olacağım ve tiyatrodan kazandığım parayla Halit'e meyve alacağım demiş. Annemin tiyatro ve sinema macerası böyle başladı. Her şey bana meyve alabilmek içindi. Babamsa çok iyi bir oyuncuydu. Çok yakışıklı değildi belki ama çok iyi bir komedyendi. Sahneye çıkıp tüm alkışları toplardı. Babamla ilk sahneye çıkıp oynadığımda heyecandan elim ayağım titredi. 5 yaşından beri hep babamı seyrettim. Ondan çok şey öğrendim. Dinine düşkün bir adamdı. Cuma namazlarını hiç kaçırmazdı. Bayram namazlarına da beraber giderdik. Halit Akçatepe'nin oyunculuk serüveni ise henüz 5 yaşındayken başladı. Muhsin Ertuğrul Sıtkı Akçatepe'ye bir çocuk oyuncu gerektiğini söylemiş ve Halit'i filmde oynatmak istemişti.
Halit Akçatepe bu sayede Nasrettin Hoca Düğünde filmiyle beyaz perdeye adım atmış oldu. Daha ilkokula bile başlamadan setlerin tozunu yutmaya başladı. 7 yaşına geldiğinde şehir tiyatroları çocuk bölümüne girdi. Bir yandan okurken diğer yandan da tiyatro oyunlarında yer aldı. Sadece çocuk oyunlarında değil yetişkin oyunlarında da sahneye çıktı. Halit Akçatepe tiyatroya çok ağırlık verse de sinemadan asla vazgeçmedi. 15 yaşına kadar 11 filmde yer aldı. Babası ise Halit'in oyuncu olmasını istemiyordu. Bir mesleği olsun istiyor, oyunculuğu da hobi olarak yapması gerektiğini öğütlüyordu. Çünkü bu işten para kazanmanın ne kadar zor olduğunu birinci elden tecrübe etmişti. Oğlunun okuması için büyük çaba sarf eden Sıtkı Bey, Halit'i Fransız Lisesi'ne yazdırdı. Buradan mezun olduktan sonra amatör olarak tiyatro ile ilgilenmeye devam etti. Babası ise Halit'i okutmak konusunda bir hayli ısrarcıydı. Halit Akçatepe hukuk ve iktisat fakültelerinde birer ikişer yıl eğitim alsa da hiçbirini tamamlayamadı. Derslere girmek yerine Talebeler Birliği'nin Gençlik Tiyatrosu'na yazıldı. Burada amatör olarak birçok kez sahneye çıktı. Onun niyeti oyuncu olmaktı. Üniversiteyi bitirmek hayalleri arasında yoktu. Bir gün babasının karşısına geçip oyunculuğu meslek olarak yapmak istediğini söyledi. Savunması bile hazırdı. Babası Sıtkı Bey zamanında oyuncu olmak için evden kaçmıştı. Halit Akçatepe babasına bu yaptıklarını hatırlattı. Sıtkı Bey çaresiz oğlunu desteklemek zorunda kaldı. Bu yüzden babası ona her zaman okumuş yazmış serseri diyecekti.
Yani Halit Akçatepe 1943'ten bu yana bu mesleğin içinde olan, babamın deyimiyle okumuş yazmış bir serseridir.
Halit Akçatepe vatani görevini yaptıktan sonra profesyonel olarak ilk kez 1960 yılında Oda Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Sel oyunuyla profesyonel olan usta isim aynı yıl dünya evine de girdi. Tülin Hanım'la yaptığı evlilikten Itır ve Ebru adında iki kızı oldu. Uzun yıllar tiyatro yapan Halit Akçatepe sinemaya 1971 yılında yeniden dönüş yaptı ve Bir Varmış Bir Yokmuş filmiyle beyaz perdede yeniden göründü. Ama bu dönemlerde önceliği her zaman tiyatro oldu ve yıllar sonra tiyatro hayatıyla ilgili şunları söyleyecekti. O zamanlar tiyatrodan başka hiçbir şey düşünmezdim. Sanki dünyada bir ben bir de tiyatro vardı. Başka bir sanat dalı asla olamazdı. Bugüne kadar 16 ayrı tiyatroda 40'tan fazla piyeste yer aldım. Benim kadar tiyatro değiştiren biri yoktur herhalde. Ama huyum bu. En ufak bir huzursuzluk dahi hissetsem oradan hemen kaçarım. Usta oyuncu Bir Varmış Bir Yokmuş filminin ardından Üç Arkadaş isimli yapımda yer aldı. Sinema filmlerinde oynamasında Sadık Şendil'in payı büyüktü. Usta yönetmen onu kendi filmlerinde sürekli görmek istiyordu. Daha sonraki yıllarda Sadık Şendil, Halit Akçatepe'yi Ertem Eğilmez'le tanıştırdı. Yıllar içinde Arzu filmin özel oyuncularından biri haline geldi.
Burada iyice parlayan Halit Akçatepe ilk başlarda Beyoğlu Güzeli, Tatlı Dillim ve Sev Kardeşim gibi filmlerde rol aldı. Ertem Eğilmez'in dışında başka yönetmenlerle de çalıştı Halit Akçatepe. Bu dönemde Umut Dünyası, İyi Döverim Kötü Severim ve Üç Sevgili gibi filmlerde oynadı. Oynadığı filmlerin ardından sinemaya bakışı değişen Halit Akçatepe bu konuyla ilgili Ses dergisine şunları söyledi. Yıllar boyu bir aptal aşık gibi tiyatroya sarılmışım. Şimdi ise sinemanın gerçekliğini biliyorum. Bundan sonraki çabam sinemada bir Halit Akçatepe'nin var olduğunu ispat etmek olacak. Çok çalışmam gerekiyor ve bu uğraşta galip geleceğimi biliyorum. Halit Akçatepe bu tarihten sonra Mavi Boncuk, Salak Milyoner, Köyden İndim Şehire, Oh Olsun, Yalancı Yarim ve Canım Kardeşim gibi ses getiren yapımlarda yer aldı. Arzu filmin kadrolu oyuncularından biri olan usta isim Canım Kardeşim gibi dramatik filmlerde de yer aldı. Bu filmle her rolü başarıyla oynayabileceğini tüm Türkiye'ye kanıtlamış oldu. 1974 yılında Türk sinemasının en önemli filmlerinden biri olan Hababam Sınıfı geldi. Buradaki Güdük Necmi karakteriyle ismini sinema tarihine altın harflerle yazdırdı.
Bu pek teyzenin yumurtasına benzemiyor. Amcanın yumurtası olmasın. <laughs>
Rüştünü sinemada fazlasıyla ispat eden Halit Akçatepe daha sonra Gülen Gözler, Dokunmayın Şabanıma, Renkli Dünyalar, Talih Kuşu, Adile Teyze, Şendul Şaban, Keriz, Karımın Gölgesi ve Kader gibi büyük başarı gösteren yapımlarda oynadı. Sinemada uzun yıllar görev aldıktan sonra 70'lerin sonuna doğru tiyatroya yeniden dönüş yaptı. Arzu filminden ayrılmak onu çok üzse de yeniden tiyatro yapma konusunda çok kararlıydı.
Bereketli olsun. Şarabı da oturtmuşsun oraya. Oh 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 oh.
80'li yıllarda daha çok tiyatro sahnelerinde göründü. Fakat sinemayı da tamamen bırakmış değildi. Bu yıllar televizyonlu hayatımızda önemli bir yer kapladığı yıllardı. O da bu furyaya ayak uydurarak 90'lı yıllarda Şaban Asker'de, Kaygısızlar, Yazlıkçılar ve Bizimkiler gibi televizyon dizilerinde görev aldı. O hayatını oyunculuğa adamıştı. Öyle ki babasını defnettiği gün gidip tiyatro sahnesinde insanları güldürmüş, annesini defnettiği günse kamera karşısına geçmişti. O kadar aşıktı ki işine, yasaklandığı halde ameliyat olduğu gün çekimlere gitmişti. Doktorlar imkansız olmaz dese de o karnından çıkan hortumla kamera karşısına geçip işini yapmaya devam etti. 90'lı yılların sonundaysa ikinci evliliğini yaptı usta oyuncu. Bu evlilikten Günsü adında bir kızı oldu. Üç kız babası olan Halit Akçatepe kızlarına her zaman iyi bir baba ve iyi bir örnek oldu. Hayatı başarılarla dolu olsa da tarihin tozlu sayfalarında kayıtlı kötü anılar da vardı. Bu anılardan biri de büyük büyük dedesine aitti. Dedesi İbrahim Paşa, 3. Ahmet'in saltanatı sırasında görev yapmış başarılı bir paşaydı. 3. Ahmet İbrahim Paşa'ya o kadar güveniyordu ki kızı Fatma'yı onunla evlendirdi. Bu tarihten sonra damat ünvanını aldığı gibi sadrazamlık görevine de getirildi. Ancak zor bir dönemde göreve gelmişti damat İbrahim Paşa.
Mali zorlukların olduğu, devletin duraklama dönemine girdiği ve bol bol isyanların yaşandığı zamanlardı. Halk geçmişe göre bir hayli fakirleşmiş, bunun üzerine bir de yeni vergiler konulmuştu. Bu huzursuzluğun sebebi olarak da Damat İbrahim Paşa gösteriliyordu. Tüm bunların üzerine halk arasında büyük isyanlar çıkmaya başlamıştı. Bunlardan en büyüğü Patrona Halil isyanıydı. Padişah 3. Ahmet bu isyanı durdurabilmek için çok sevdiği İbrahim Paşa'yı devletin bekası için feda etmek zorunda kaldı. 1 Ekim 1730 tarihinde sarayda öldürülen İbrahim Paşa'nın cesedi isyancılara teslim edildi. İsyancılar İbrahim Paşa'nın cansız bedenini İstanbul sokaklarında dolaştırıp ağza alınmayacak hakaretler ettiler. Daha sonra paşanın cesedini Sultanahmet Meydanı'ndaki 3. Ahmet Çeşmesi'nin yanına bıraktılar. Tarihe kazınmış karanlık hatıraların aksine Halit Akçatepe'nin hayatı çok aydınlıktı. 2000'li yıllarda da sanat hayatına ara vermeden devam etti. Yok olup giden birçok oyuncunun aksine o ışıl ışıl parladı. Genco, Vurgun, Geniş Aile, Leyla ile Mecnun ve Kral Çıplak gibi yapımlarda yer aldı. Ayrıca yıllar sonra yeniden beyaz perdeye aktarılan Yeni Hababam sınıfında rol aldı. Fakat kalite olarak eski versiyonun yanına dahi yaklaşamadı. 2011'de ise başarılarının karşılığı olarak Yaşam Boyu Onur Ödülünü aldı. Yıllar akıp geçse de, saçlarına aklar düşse de o çalışmaya, sanat için ter dökmeye devam etti. 2010'lu yıllara ise sağlık sorunlarıyla giriş yaptı. 2014'te Karaman'ın Koyunu filmiyle son kez kamera karşısına geçti. Aynı yıl beyin damarlarının tıkanması sonucu vücudunun sağ tarafı felç oldu. Konuşmakta ve yürümekte zorluk çekse de gülümsemeye her zaman devam etti. 31 Mart 2017 tarihinde ise kalp yetmezliği sonucu bu dünyaya veda etti. Bizleri yalnız bıraktığında 79 yaşındaydı. 5 yaşında başladığı sahne hayatına 70 yıl boyunca ara vermeden devam etti. Unutulmaz filmler, muhteşem karakterler, kah duygulandıran, kah hüzünlendiren tiyatro oyunları bıraktı geriye. Onunki gerçek anlamda dolu dolu yaşanmış bir ömürdü. Sadece kendi için çalışmadı bu hayatta. Her ne kadar onun yanına dahi yaklaşamasalar da onlarca oyuncu yetiştirdi sanat dünyasına. O artık bu dünyada olmasa da Hababam'ın Güdük Necmi'si, Mavi Boncuğun Mıstığı, Köyden İndim Şehre'nin Gayreti, Süt Kardeşlerin Ramazan'ı, Gülen Gözlerin Çırağı, Kaygısızların Berber İsmail'i, Ah Nerede'nin Haylaz Kumarbazı ve daha onlarcası hala bizimle yaşamaya, nefes almaya devam ediyor. Tarihi filmlerle gururumuzu okşayan, dram filmleriyle gözyaşına boğan, komedileriyle kahkahalar attıran, yer aldığı her projenin hakkını son damlasına kadar veren bir Halit Akçatepe geçti bu hayattan.